Yok yani ultime var. Burada rakibi zıplatırım ama ultimi atamayacağım. Zıplatıyorum. Patlarken tam kaçıyor ama olsun, ultimi devam ettiriyorum ve bütün ultinin suyun dönüşünü yediriyorum Alucard'a.
Drama. Yeah, I've been running and running to keep it 100, that's all that I wanted.
Altta bir Eudora var. Eudora'ya çarpıyorum.
But lately I don't get the stomach.
Karası çok güzel tamamlıyor. Şuradan çıkmaya çalışacağım.
The higher the summit, the harder the plummet. They know me all over this planet.
Karina bana fokusladı abi. Q ile kaçtım.
I'm just a man and I can't understand it.
Gelecek, şunu bırakıp fiske atacağım.
Proud that I win and I did it myself.
Hop ama gelecek geldiğini <laughs> Geldi yedirebiliyor yine ama Alucard'ımızı zıplatıyorum.
Probably wouldn't if I got the help. Hearing subliminals all of myself. Feel like I'm breaking, I'm falling to hell. Told me I'm sick and I tell her, oh well.
10 HP'yim, patlıyorum.
Rather be dead than to know that I failed.
Bak canıma bak.
Live for the chase, life is a race.
Yine hücum ulti.
I'm out of space, I'ma get on my face.
Oluyor, çok güzel yani.
I got a taste, want the whole plate.
Alucard'ın etrafında mavi bir çember oluşuyor.
Finna get laced if you step out of place. Like, first off, you don't run nothing.
Burada bana çarpıyor, bak canıma bak.
All talk and your team bluffing.
Ben yine çıkıyorum buradan, bir de gider kendime koyuyorum ben burada Johnson.
My squad, we all dream crushing. We ain't rushing, no discussion.
Johnson yine çıkıyor.
All I know is us made for this.
Kaçtım
Paid for this, yeah, I slaved for this.
Bak Karina'ya bak.
Been down and I'ma get it right.
Bak Karina'yı kesiyor.
Dead on sight, like.
Cana bak Karina'nın. Bir de bana bak. Hop. Burada Karina'yı kesiyorum. Alucard'ın geldiğini görüyorum. Burada ultimi açıp kaçıyorum. Çünkü bak görmüştüm ama Alucard öldürecek zaten.
Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like.
Burada Karina'yı yakaladım. Patlıyorum. Fiske atıyorum ama ölüyor zaten. Hop ben de ultimi bastım. Eudora'yı kesiyorum abi burada karşı takım sayesinde. Johnson bana çarpıyor. Ve ben abi 5200 çıkıyorum.
Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like.
İnanılmaz bir şey. Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Çektim Kadita'mı. Kadita ile galiba 2200'ün üzerinde maçım oldu. 2230. maçım falan bu. Solo'dayım. Solo girdim daha doğrusu. Avrupa serverındayım. Rakipte bir tek Eudora'da saf var. Angela alev atışı almış. Hayatının hatasını yapmış. Karina var. Solo lane'e gitmiş. Alucard pençe almış. Ormana gidiyor. Valla her şey benim istediğim gibi. Benim için olabilecek en güzel senaryolar bunlar açıkçası. Rakipte bir tek Eudora'da saf olması güzel. Eudora'da safıyla benden kaçamaz zaten. Fiskem var. Onu yakaladığım yerde keserim yine. Sorun yok. Biraz troll oldu piklerimiz sanki. Böyle Popol Orman, tankımız Franco. Yani takımda bir Franco tank alıyorsa ben genelde main çekmiyorum. Çünkü Franco gerçekten tank değil arkadaşlar. Hani TF'ye önden girip agro olacak bir çara ihtiyacınız oluyor. İlk kancayı da ıskaladı acayip. Ben hemen tamama bastım böyle. Tankımı da trollüyorum bu arada. Her kancı kaçırdığında tamam atacağım ona böyle. Eğlenceli oluyor. Burada bir tur bekliyorum. Johnson'u gördüğüm için balyozuyla çalmasın diye geriye çekiliyorum. Akdeniz'imizi aldık. Akdeniz'imizi aldığımız için üst koridora eğer ki rakipten birisi gank atarsa o sulak bölge dediğimiz bölgeden geçtiği her yerde takım arkadaşımıza haritada görüş verecek. İlk item yine zarif taşla başlıyorum. Her zamanki gibi. Abi şu emojiye de bayılıyorum ya. Çok güzel bir emoji böyle kahkaha atan bir tip. Alta bir tur rotasyon atıyorum ama Kadita ile erken oyunda sağa sola attığınız rotasyonlar çok iş çıkaramazsınız yani. Rakibe bir QW atarsınız, zıplatırsınız, hasar verir çıkarsınız. 4 olmaya ihtiyacımız var açıkçası.
Şimdi burada Paquito'ya bunu aldırıyoruz. Alucard'ın da görüşünü verdik. Alucard da 4 olamamış henüz. Mid'in çalısında Eudora var, onu gördüm. Hop şöyle bir onu çıkartıyorum oradan. Çık kardeşim çalıdan. Öyle kafamıza stun atmak yok. Popol burada mid farmına ortak oluyor. Ortak olma çık kardeşim diye atıyorum geri çekil ama hiç dinlemiyor tabii ki. Alacak o da 4 olamamış çünkü henüz. Burada bir yukarı bakıyorum, bir yelteleniyorum ama oraya gitmeye. Diyorum ki gerek yok, şimdi mid farmımı alayım, 4 olayım, ondan sonra oyun başlasın. Bak şimdi Franco'ya bak. Attığı kancaya bak abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Nasıl bir kanca kardeşim? Bütün maç trolledi bizi ya Franco. Neyse. Sorun değil. Şimdi maç benim için bir 2-3 dakika sonra başlayacak. Olaylar yavaş yavaş kızışmaya başladığı zaman, böyle TF'ler olmaya başladığı zaman. Hafif bir MS alıyorum bu arada. Böyle 110'lara falan zıplıyor arada sırada ama sorun değil. Ben buradan Popol'a görüş veriyorum. Popol kaplumbağaya daldı. Köpeği kesiyor kaplumbağayı. Ben de buradan görüş veriyorum. Eğer Alucard veya Eudora bu taraftan gelirse onları bozacağım, keseceğim veya artık ne olursa. Mid'den zaten gelemezler. Minyon görüşümüz var. Kaplumbağanın bitişine doğru, sonuna doğru bir iki darbe vurup çıkıyorum abi. Mid farmımı alacağım. Yukarıda bu arada bütün rakip Eudora'ya, Guinevere'ye gitti. Yaptıkları yanlış abi. Altta kaplumbağa var. Yukarıya rotasyon atıyorlar. Yanlış rotasyon bu. Bir tur çıkıyorum ben yukarıya. Orada ama tam çıkarken Alucard bu görüşümde olduğu için, benim gittiğim yol üzerinde olduğu için yukarıdakilere görüşümü veriyor. Eudora'yı bir tur zıplatıyorum. Saf atıyor. Saf attığı için çıkıyor burada. Buraya güzel oynuyoruz abi. Verebildiğimiz hasarı verdik. Johnson'ın pasifini aldık. Angela'nın ultisini aldık. Eudora'nın ultisini aldık. Hepsinin ultisini aldık. Çıktık abi buradan. Bizim de ultimiz gitti tabii ki. Hemen mid farmına dönüyorum. Abi Kadita oynarken dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi farmdan da çok fazla düşmemek. Çünkü killerle beslenen bir çar Kadita. Erken oyunda sürekli kill alabiliyorsunuz. Rakibi sürekli kesebiliyorsunuz. Ama bunu yaparken bazen kill alamadığınız zaman farmdan düşebiliyorsunuz. Mid farmınızı falan kaçırıyorsunuz pusu attığınız için. Dolayısıyla yakaladığınız her yerde de farmınızı itin veya herhangi bir koridora gitmeden önce mid farmınızı aldığınızdan emin olun. Burada pusumu atıyorum abi. Alucard'ı bekliyorum özellikle. Zıplattım. Eudora'dan stun ulti yedim ama yetmiyor. Benim amblemime çok az bir canı kalmıştı Alucard'ın orada. Benim amblemimin yakması var. O amblemin yakmasını öldü Alucard. O az canıyla kaçamadı. Burada hemen mid farmını alıyorum yine tekrardan. Alucard'ı çıkarttık. Abi Kadita oynarken yapmayı en çok sevdiğim şey. Rakipte ADC ormancı varsa, ne bileyim böyle Alucard varsa, Karina varsa, herhangi bir suikastçı varsa fark etmiyor. Rakip ormancıyı düşürmek abi. Oyunda en keyif aldığım şey bu. Alucard'ı burada yakalıyoruz. Hop zıplattık. Angela'yı da tekliyorum ben burada. Yıldırım copumuzu da çıkıyoruz. Altınımızı kazandık oradan, 200 gold'umuzu aldık.
Çok güzel. Guinevere burada Eudora'ya arkaya atlıyor. Eudora'nın safını alıyor. Bu arada Franco sonunda ilk defa kanca tutturdu abi. <laughs> İlk defa düzgün bir kanca attı hareket halindeki birisine. Onu orada kesiyoruz. Johnson'ı kesiyoruz. Ben burada hemen red'e bu sefer pusu atıyorum. Yalnız ultim yok yani. Ultime var. Burada rakibi zıplatırım ama ultimi atamayacağım. Zıplatıyorum. Patlarken tam kaçıyor ama olsun. Ultimi devam ettiriyorum ve bütün ultinin suyun dönüşünü yediriyorum Alucard'a. Arkada Eudora var. Eudora'ya sarkıyorum ben. Guinevere çok güzel tamamlıyor. Buradan çıkmaya çalışacağım. Karina bana fokusladı abi. Q ile kaçtım. Gelecek, suyu bırakıp fiske atıyorum. Hop, havadasın kardeşim. <laughs> Bayılıyorum Kadita'yla bu tarz kaçışlar yapmaya. Şu canıma bak, adam bana üflese öleceğim ama işte yakalayamıyor maalesef. Çok keyifli ya. Bu maçta bir de birkaç tane var böyle kaçışım. Yani adamlar kesemiyor beni. Kafayı yemişlerdir herhalde. Durmadan 10 HP kaçan bir tip. Ben sinir oluyorum böyle olduğu zaman. Rakipte birini uzun süre kesemezsem kafayı yediriyor bana. Kaplumbağayı da aldık. Popol bu arada arkadaşlar yakaladığı zaman eğer AD kasmışsa çok vuruyor, çok. Yani bizim ormancı Popol diye hiç küçümsememek lazım. Çünkü çok ciddi hasar verebilen bir çar. Bir anda tek yiyorsun, neye uğradığını şaşırıyorsun. Bu arada şu anda Popol Mystic Zafer Elosu'nda support olarak kullanılıyor. Bilmeyen arkadaşlarımız için söyleyeyim. Mid'e alınıyor tank niyetine. Burada bir Karina'yı deniyorum ama yakalayamıyorum. Çıkıyorum. İnanılmaz keyifli, inanılmaz güçlü bir support arkadaşlar. Alıp deneyin. İnanın size galibiyetler getirtecektir. Tavsiye ediyorum. Mid farmımızı yine alıyoruz. Oyun burada biraz rolantiye giriyor. Henüz bir action yok. Karina burayı tutmaya çalışıyor ama tutamaz abi, zor. Bu maçta biraz sıkıntıları şu. Minyon itebilecek çok fazla çarı yok rakibin. Yani minyona hasar verebilecek, minyonu eritebilecek çarları yok. Burada hemen geliyorum, hop bir tane kill çalıyorum takım arkadaşlarımdan. Tertemiz. Emojimizi de attık. Mid'e pushlayacağız. Ya haritayı yavaş yavaş ele geçirmeye başlıyoruz. Mid kulesini almak çok önemli zaten oyunda. Görüş üstünlüğünü tamamen ele geçiriyorsunuz. Hemen Blue'ya pusumu atıyorum ben. Alt kuleye saldırın atıyorum. Alt kuleye saldırı atma sebebim de alt kuleye saldırırsa eğer takım arkadaşlarım oraya gitmek için bu yoldan geçecekler. Ya Red'e ya Blue'ya gelecek ya alta gidecek. Burada Alucard'a tam gireceğim. Abi Paquito itiyor Alucard'ı. Paquito ittiği için Alucard'ı ben zıplatamıyorum. Tamamen ultimi faillatıyor bana benim takım arkadaşım. Paquito'larla oynarken bu sıkıntıyı yaşayabiliyorum. Bak burada düz vuruşuma kalıyor direkt. Orada Karina'yı yakalayamamışım. Karina'yı oynasam direkt kesermişim.
Burayı güzel oynadık sayılır ama şöyle bir problem var işte, dediğim gibi Pakitolarla, Tigreal'lerle bu problemi yaşayabiliyorum. Ben hemen Pakito'ya yazıyorum. Mesela Tigreal topluyor, tamam mı? Tam topladığı esnada ben Q'mla gidiyorum, W'yu koyuyorum. Tigreal itiyor adamları. Benim ultimden ve zıplatmamdan uzaklaştırıyor. Ne ulti atabiliyorum ne de adamlar zıplıyor. Mesela böyle bir problem yaşayabiliyorum. Onun için maçtan önce bu tarz şeyleri konuşun takım arkadaşlarınızla. Paquito diyor ki nasıl olsa kazanacağız diyor. O da farkında yaptığı şeyi. Ama ben yine de yazıyorum. Diyorum ki you pushed enemy away from my skills. Skill. Yani yeteneğimden uzaklaştırdın adamları diyorum. Beni bekle demiştim sana diyorum ama öyle bir şey de dememişim yani. Wait for me falan dememişim. Sadece geri çekil atmışım Paquito'ya. Anlamadı orada. O daldı direkt. Sabırsız davrandı. Adamı kurtardı. Neyse, sağlık olsun. Çok büyük bir problem değil. Şimdi burada hemen esaret öneriyorum. Çünkü Angela var, Alucard var. Rakipte Angela tarzı, Alucard tarzı, can çalabilen, kalkan alabilen char'lar olduğu zaman yenilenme etkilerini, kalkan etkilerini %50 azaltmanızı sağlıyor bu item. Onun için çok kritik bir item. Franco yine ıskalıyor. Ben yine tamama basıyorum. Klasik Franco'yu trollemece. Burada bekle diyor bu bana. Yine kanca atacağım diyor. Bekliyoruz. Yine sallıyor 4 kişinin arasında, kanca yine ıska abi. Böyle bir şey olamaz ya. Burada Karina bize bir atlıyor. Geri çıkıyorum ben. Atak yapmaktansa birazcık daha safe oynamayı, bekleyerek oynamayı tercih ediyorum burada. Hop, Karina düştü oltaya. Zınk, tekini yiyor, oturuyor aşağıya. Bu şekilde adamlar dikkat etmediği esnada W'nuza yaklaşırlarsa önce işte W'nuzu bırakıp Q'nuzla gidip patlayabilirsiniz az önce benim yaptığım gibi. Artık yavaş yavaş oyunun tadını çıkartmaya, eğlenmeye başladık. Altta kuleleri kalmadı. Yani sadece inhibitörleri kalmadı. Bak yine Franco çekti. Tam Q'mu attığım sırada Paquito yine itiyor abi adamı. Asist bile alamadım buradan. Şaka gibi ya. Bu kadar uyumsuz olunabilir ya bir hero ile. Ancak bu kadar uyumsuz olunabilir ya. İşte bu şekilde 2300. maçımıza geldik Kadita'yla. Artık kusursuz oynamaya çalışıyorum hemen hemen oynadığım bütün maçlarda. Bazen tabii işler yolunda gitmeyebiliyor yine ama. Bak Alucard'ı burada zıplatıyorum. 10 HP'yim, patlıyorum. Bak canıma bak. Yine bu canlı çıktım buradan. Yine çok çok az bir canlı çıkıyorum. Artık kafayı yemiştir herhalde Alucard falan. Adamlar beni kesemiyorlar. Sürekli 10 HP'yim. Burada diyorum ki kafamdan bir kar sopası alayım. Ondan sonra da diyorum ki bir ölümsüzlük alayım, hiç ölmeyeyim. Kar sopasında hani ölme ihtimaliniz var. Bir CC yersin, o esnada basamazsın kar sopasına. Ölürsün. Ama ölümsüzlük alırsanız CC yersiniz, ölürsünüz. Ölümden doğarsanız Q'nuzla oradan çıkarsınız abi bir şekilde. Fiske Q'yu atar uzaklaşırsınız. Bunu yapabilirsiniz. Dolayısıyla ölümsüzlük tercih ediyorum ben burada.
Tavsiye ediyorum. Özellikle rakip böyle hani büyü direnci, büyü defansı falan çıkmamışsa çıkabilirsiniz abi. Sıfır sıkıntı. Biz nasılsa teklemeye devam ediyoruz şu anda. Daha Athena kalkanı falan çıkan yok. Yakaladım. Burada girmemeyi tercih ediyorum. Girsem arkadan Eudora stun çakacak bana. Hani tecrübeyle sabit. Ben mesela orada QW yapacağım. Johnson'ı zıplatacağım. Arkadan Eudora beni tekleyecek. Gerek yok. Burada Karina'yı yakalıyoruz. Patlıyoruz. Alucard'a gidiyormuş gibi yapıp hop geri çıkıyorum. Çünkü skillim yok. Eğer ben orada Alucard'ı devam ettirsem skillimi, Alucard beni kesebilir. Burada abi Johnson'ı yakalıyoruz. Buradan çıkışın yok kardeşim senin. Burada Johnson'ı da düşürüyoruz. Yalnız Angel nasıl kaçtı abi oradan? Angel henüz ultisini herhalde tamamlamamıştı. Tam içine girememişti herhalde Alucard'ın. Öyle düşünüyorum. Dikkat etmedim. Toplan atıyorum takıma. Bakalım. Bu arada oynamamı istediğiniz, özellikle çok sevdiğiniz işte hero'lar varsa, özellikle büyücü ağırlıklı, bana söyleyin. Onların bir gameplay'lerini çekeyim. Burada patlıyoruz ama Angela ultisini tamamladığı için hasarımız yetmiyor. Bu arada Athena kalkanı çıkmış Alucard burada. Onu da şuradan anlayabiliyorum. Ben ona hasar verdiğim zaman Alucard'ın etrafında mavi bir çember oluştu. Burada bana çarpıyor, bak canıma bak. Ben yine çıkıyorum buradan, bir de giderken su koyuyorum altına Johnson'ın. <laughs> Johnson yine düşüyor. Ben yine çıkıyorum bu canla. Yine ölmüyorum. Hani birazcık da şansın yardımı artık yani. Bu yetenek değil abi. Bu şanslı diyebilirim yani. Orada birazcık daha az canım olsa ölecekmişim. Kaplumbağayı alıyoruz. Dakika 12 Lord'unu aldık abi. Tertemiz. O dakika 12 Lord'unu aldığınız zaman da şöyle bir faydası, katkısı var size. Bir kere minyonlarınız daha büyük oluyor. Bu birincisi. İkincisi, Lord daha fazla HP'ye sahip oluyor. Üçüncüsü ve en önemlisi, Lord gittiği koridordaki kuleye kafa atıyor. Eğer orada inhibitör kulesi varsa o inhibitör kulesine kafa atıyor. Kafa atıp ağır bir hasar veriyor. Bu arada Franco burada Eudora'nın safını alıyor. Ben onu gördüm abi. Güzel. Burada artık prese başlıyoruz abi. Oyunun en eğlenceli ve en keyifli dakikaları. En sevdiğim bölüm burada. Hop bir zıplatmaya çalıştım. Patladım. Yakalayamadım kimseyi ama. Yani alana büyük bir hasar veriyorsunuz Kadita'yla. Şimdi orada orayı zıplatacağım. Hop Johnson'ı zıplattım bir havaya. Guinevere yakaladı. Paquito yine geri itti adamı. Athena kalkanı patladı bu arada Alucard'ın. Yaklaşık 40 saniye olmayacak. Burada hop Karina'yı yakaladım. Angela'yı yakaladım. Angela'yı kestim. Bak şimdi Karina'ya bak. Beni burada kesiyor. Cana bak Karina'nın. Bir de bana bak. Hop. Burada Karina'yı kesiyorum. Alucard'ın geldiğini görüyorum. Kaçmak için ultimi atıp kaçıyorum. Çünkü bak suyumun dönüşüne Alucard beni takip ettiği için su bana doğru toplanıyor ya. Dönüşüne yarı can vurdum. Yarı can. Direkt yarı can.
Acayip bir hasarımız var abi. Bu çar gerçekten bozuk. İnsanlar değerini bilmiyor. Gerçekten doğru kullandığınız zaman size çok büyük keyif verebilir. Rakibi böyle bir anda yok ediyorsunuz. Ne olduklarını bile <laughs> anlamıyorlar. Ben çok özeniyordum böyle oyunun başlarındayken, böyle yeni olduğum dönemlerde. Ya abi çok güzel çar şu Kadita, keşke ben de oynayabilsem falan diye. Bir şekilde başlamıştım. Başladıktan sonra hani vazgeçilmezim oldu. Burada Alucard'ı yakalıyoruz. Patlıyoruz. Athena kalkanını alıyoruz. Angel girdi içine ama kestik. Burada çok güzel hasarımızı verdik. Bak şimdi Karina'yı zıplattım. Q'mu atıyorum. Q'nun dönüşüne Karina ölüyor. Bu sahneyi hatırlayın arkadaşlar. Aynısını Angela'ya yapmıştım. Şimdi aynısını Karina'ya yapıyorum. Canımız çok az ama kendimize güveniyoruz. İnanıyoruz ki ölmeyeceğiz bu maç. Sıfır hata. 2300. maçımızda asla ölmeyeceğiz. Challenge olsun bu bize. <laughs> Burada artık minyon temizlemeye başlıyoruz. Bak Eudora'ya atladı Guinevere. Eudora saf bastı, geri çıktı. Guinevere'yi tekledi. Safı sayesinde ölecekken öleceği kişiyi öldürdü. Safın faydası abi işte ya. Burada hop kafaya atıyorum. Patlıyorum, çıkıyorum. Bu arada şu var arkadaşlar. Kadita'nın Q'su ile Johnson'ın arabasına kafa attığınız zaman içindekiyle beraber düşüyor. Bozuluyor araba ve içindekiyle beraber düşüyor. Q'yu atıp direkt altlarına W bıraktığınız zaman düştükleri gibi havaya zıplıyorlar. Ultinize bastığınız anda da tekleyebiliyorsunuz. Bunu deneyin, yapın. Ben Kadita oynarken Johnson'ın yollarını gözlüyordum. Odette'i almış içine mesela. Geliyorlar abi. QW bir çakıyorum arabanın gelişine böyle. Direkt arabadan düşüp havaya zıplıyorlar. Ultiyi de patlattığınız zaman o içindeki kişi direkt tek yiyor. Yani işlevsiz bir hale getirmiş oluyorsunuz onların kombosunu. Johnson Badang olabilir, Johnson Odette olabilir. Bunu yapanlara Kadita ile bunu yapıp direkt ağır bir şekilde counterlayabilirsiniz. Buraya bir pusu atıyoruz. Sonra pusuyu bozuyoruz abi. Çünkü adamlar üst taraftalar. Ben saldırı atıyorum burada artık. Aynen. Saldırı atıyorum. Artık hani gerek yok. Bir şey beklemeye gerek yok. Adamlara pres koyup burada bitirebiliriz bunları. Çünkü minyon defleri yok. Mesela burada adamların bir tane change'i olsa bizi buralara böyle rahat sokmaz. Ben burayı kötü oynuyorum. Gideyim patlayayım diyorum artık şansa kısmete. Alucard'ı bir de biz zıplatıyoruz. Alucard'ı kesiyoruz. Abi oyunun en sevdiğim bölümü bu ya. Rakibi ezdikten sonra böyle adamları onların kulesinin altına hapsedip pres koymak. Abi bu Franco da var ya, sadece Johnson'ı çekti ya. Adam ne çekti Franco'dan. Johnson'ı da kesemedik bu arada. Adam çıktı. 500 HP gitti base'de şu anda. Burada denemeye devam ediyoruz. Patlıyorum, fiske atıyorum ama ölüyor zaten. Hop kar sopasını bastım. Eudora'yı kesiyorum abi burada kar sopası sayesinde. Johnson bana çarpıyor ve ben abi bir şey diyeyim mi? Yine çıkıyorum. İnanılmaz bir şey. Johnson'ı da kaldırdık havaya. Kesebiliyor muyuz? Oyun bitiyor abi.
Cana bak. Ölümsüzlüğünü alıyoruz onun. <laughs> Milyon vuruyor çünkü cansına. Burada tam patlayacağım. Patlayamıyorum. Ölüyorum ama o esnada ölümsüzlüğüm döndüğü için yine ölmüyorum abi. Kusursuz oyun. Kusursuz. Sürekli 1 HP çıktım bütün maç. Çok eğlenceliydi. Çok keyifli bir maçtı arkadaşlar benim için. Böylece Avrupalılara da Kadita'nın gücünü göstermiş olduk. Aynı zamanda bir Türk'ün neler yapabileceğini de göstermiş olduk. Ben keyif alıyorum ya bu şekilde. Hani Avrupa serverında güzel oynamak bana keyif veriyor. Çünkü görüyorlar abi. Bir de Türklere falan bazen böyle laf sallıyorlar. Ben deliriyorum, çıldırıyorum. Hiç sevmiyorum, hiç hoşuma gitmiyor. Avrupa serverında oynarken özellikle dikkat ediyorum iyi oynamaya. Durum bu şekilde arkadaşlar. Herkese like'ımızı atıyoruz. Keyifli bir maçtı. %41 hasarımız var. Ciddi bir hasar bu. 115k vurmuşuz. Takımda bize en yakın hasar vuran Guinevere 71k vurmuş. Gayet güzel bir hasar. Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız videoya like atarak ve abone değilseniz eğer kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yeni sezona bomba gibi gireceğim. Güzel hedeflerim var. Güzel şeyler yapacağım. Güzel videolar paylaşacağım. Tryhard bir şekilde kasacağım yüksek elo'da. Bakalım yüksek hedeflerimiz var. 1000, 2000, 3000 puan artık ne olursa. Elimizden geleni yapacağız. Umarım bir sonraki videoda tekrardan görüşürüz. 200 veya 250 aboneye özelde bir çekiliş yapmayı planlıyorum. Bakalım ona karar vereceğiz. Aynı zamanda beni Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Alta açıklamalar kısmına Instagram'ımı bırakacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.